Evet, iyi akşamlar Alp Bey.
Pardon.
İyi akşamlar, nasılsınız?
<laughs> Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. onuncu yılını kutlayan güzel bir dergi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ee, ben çok bu aralar çıkamıyorum biliyorsunuz. Hani e, biraz tanıdık oldukları için kırmak istemedim. Bir uğrayıp kaçmayı düşündüm.
Evet, hoş geldiniz. Sizi böyle gördüğümüz zaman dizideki karakteriniz direkt aklımıza geliyor.
<laughs> Yok, dizide daha şeyim ya.
Evet, çok farklı bir karakter. Hani çıkaramadım şimdi böyle bakınca.
<laughs>
Nasıl gidiyor dizi?
Hı hı.
Harika giden reytingleri var.
Evet.
üç bölümde, dört bölümde birincilik zirvedesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Hı hı. Ya dizi çok güzel gidiyor, güzel başladı. Geri dönüşlerimiz de çok güzel. Ee, hikayemiz de çok güzel gerçekten. Her gelen bölümde biz de üzülüyoruz. Çekerken de e, üzülüyoruz. Şu an her şey yolunda. Ekip çok iyi, oyuncular çok iyi. Ee, inşallah böyle devam edecek.
İnşallah İrem Helvacıoğlu'nu soralım. Onunla partnerlik nasıl? Nasıl anlaşıyorsunuz? Sette nasıl vakit geçiriyorsunuz?
İrem çok iyi yani çalışkan bir partner. Ee, gerçekten e, nasıl diyeyim? Paslaşabiliyoruz, fikir alışverişi yapabiliyoruz. Ee, onun dışında oynarken de hiç zorlanmıyoruz birbirimize karşı. Ee, diğer oyuncular da aynı şekilde. Ee, ekip olarak oturdu. Daha beşinci bölümdeyiz ama gayet güzel gidiyor.
Evet, farklı bir karakteri oynuyorsunuz orada aslında.
Hı hı.
Nasıl bir o karaktere alışma süreci nasıl oldu? Bir ters köşe yaptı aslında Alp Navruz.
Ya bu evet, son işimden sonra bayağı bir ters <laughs> köşe yaptı diyebilirim. Ee, çok çalıştım gerçekten, sürekli oyuncu koçuyla birlikteydim. Aylarca onunla çalıştık. Ee, çok gözlemledim. Size de yakalanmadan şapkamı takıp gezdim yani bayağı hiç gitmediğim yerlerde. Ee, güzel bir şey çıkardım düşünüyorum çünkü dönüşleri de öyle oldu çok şükür.
Reklamlar da devam ediyor diye biliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda dizi. Önce reklamları soralım.
Hı hı.
Reklam çekimleri nasıl gidiyor?
Reklam çekimleri güzel, yoğun gidiyor. Röportajlarım da var bir yandan. Ee, dizi çok yoğun gittiği için erteledik. Bugün bir tanesini gerçekleştirdik. Bu ay içerisinde bir reklam çekimimiz olacak iki günlük. Ee, sonra diğer markayla tekrar bir oturup konuşacağız. Sanırım Ocağa kadar bir çekimde onlarla yapacağız.
Bu kadar yoğun tempoyu nasıl kaldırabiliyorsunuz? Nasıl bir düzen getirdiniz kendinize?
Ee, artık şey disipline ettim kendimi biraz ya.
Hı hı.
Şey, zevk almaya başladım bu durumdan.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar, iyi eğlenceler dilerim.
Teşekkürler, sağ olun.